Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, yirmi iki yirmi sekiz Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, evet Güneş sizin burcunuzda ilerliyor. Güneş yaşam enerjinizi, coşkunuzu arttırırken bir yandan da bulunduğunuz ortamlarda sizin daha fazla dikkat çekmenize imkan verecek. Yaratıcı enerjiniz de çok yüksek bu süreçte. Ancak gezegeniniz Venüs bu hafta Koç burcunda. Merkür Koç burcunda. Şu anda bu enerjiyi biraz dış dünyaya yansıtmakta çekimser kalabilirsiniz. Biraz sabredin. Önümüzdeki haftalardan itibaren daha da güçlenecek bu enerjiniz. Venüs Koç burcunda çok rahat olmadığı için siz de şu anda belki sosyal yaşamda olabilir ya da iş hayatınızda olabilir. Genel olarak biraz kendinizi öne çıkarmak yerine geri planda kalmayı, geri planda çalışmayı, biraz hazırlıklarla uğraşmayı tercih edebilirsiniz. on ikinci evinizdeki Venüs ve Merkür'ün hareketi bir yandan zihninizi de biraz daha böyle geçmişle ilgili konulara odaklayabilir. Genel sağlığınız, zihinsel, bedensel, ruhsal, her türlü sağlığınız, şifa, terapi, arınma ve benzeri konularda yapılacak faaliyetlere de yine odaklanmanız hafta genelinde mümkün görünüyor. Salı günü burcunuzda Güneş ile Uranüs birleşecek. Özellikle doğum günü yirmi iki yirmi altı Nisan arası olan sevgili boğalar, sizin için önemli bir birleşim bu. Yükselen burcunuz da eğer bir ile beş derece arasında boğa ise yine bu Güneş-Uranüs kavuşumunun etkisini güçlü olarak alabilirsiniz. Her şeyden önce doğum gününüzü kutluyorum. Size mutlu yıllar dilerim. Uranüs etkisini bu yıl hissedeceksiniz. Hayatınızda bazı sürprizler getirecek bu Uranüs. Değişimler için daha cesursunuz, daha kararlı hareket edebilirsiniz. Yapmak istediğiniz her türlü değişimi, cesaret gerektiren her türlü konuyu Uranüs'ün de o elektrikli enerjisiyle yaşamınıza dahil edebilirsiniz. Ama bazen Güneş-Uranüs kavuşumu beklemediğimiz durumlar da karşımıza çıkarabilir. Bu bizi biraz huzursuz edebilir, gergin yapabilir, stresli yapabilir. Sinirsel anlamda ya da fiziksel anlamda bedenimizde de bazı böyle sinir sisteminde ya da elektriksel düzenimizde bedenimizin e, ani durumlarla, kontrolsüz durumlarla karşılaşabiliriz. Bunlara karşı da dikkat etmekte e, fayda var sevgili boğalar. Evet, pazartesi ve salı günü Ay Yay burcunda ilerleyecek. Bu iki gün finans konularında çok aktifsiniz. Özellikle dışarıdan gelecek paralar olabilir bu. Muhasebe işleri, banka işleri, kredi işleri, faturalar, eşinizin parasal kaynakları, her türlü işbirliği veya bazı yapılacak ödemeler. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Çarşambadan itibaren Cuma öğle saatlerine kadar Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Bu geçiş sizi biraz daha duygusal olarak rahatlatabilir. Özellikle bu hafta çarşamba sabah ve öğle saatleriyle perşembe gününü daha olumlu değerlendirebilirsiniz.
Yapmak istediğiniz konularla ilgili seyahatler, uzak hedefleriniz, her türlü iletişim, eğitim, kültürel konu, geziler, e, ticari konular, reklam, promosyon işleri, medya işleri ve hukuksal konular, bu konularla ilgili bazı hızlı, e, yine verimli gelişmeler söz konusu olabilir. Cuma akşam saatlerinde öğleden sonra ise Ay Kova'da olacak. Hafta sonu da Ay Kova'da olacak. E, genel olarak sizin için biraz daha böyle toplum önünde öne çıkabileceğiniz, dikkat çekebileceğiniz de enerji var. Aile büyükleri, ebeveynler ya da yaşamınızdaki otorite pozisyonda her kim varsa onlarla daha fazla duygusal etkileşim içerisinde olabilirsiniz. İş, kariyer ya da ev ortamınızda, aile içerisindeki görev ve sorumluluklar da yine günlük hayatınızda biraz daha belirleyici olabilir sevgili boğalar. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.